Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Abdullah Öcalan sloganları atıldı.
Yani o yüzden dedim ya, tutuklatmak istiyorsun beni galiba. Çok ağır konuşabilirim bu konuyla ilgili.
Sloganları. Halk bunlarla ilgili ne düşünüyor?
Vallahi o konuda çok şey değil.
Atılan Abdullah Öcalan sloganları. Bir Yorum elli dörtten herkese merhaba. Bugün sokakta insanlara mecliste atılan Abdullah Öcalan sloganlarını soracağız. Bununla ilgili medyanın çok üzerine düşmediğini düşünüyoruz Sakarya'da. O yüzden biz bu konunun üzerine düşüp Sakarya'daki halkın bu konuda ne düşündüğünü merak ettiğimiz için sorularımızı yönelteceğiz. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Abdullah Öcalan sloganları atıldı. Genç olarak ne düşünüyorsun bu konuda?
Bilmiyorum ki abi.
Bilgin yok mu?
Yok abi.
Sakarya medyasından öğrenemedin mi hiç?
Yok abi. İlgilenmiyorum o konuyla.
Peki.
Gençliğimize ne gideceği onu da bilmiyorum. Yani önümüze ne geliyorsa onu yaşayacağız ve öleceğiz.
Bu yok, istemiyorum tabii ki.
Tutuklatmak istiyorsun galiba beni.
Sonuç olarak bunlar alenen yaşanan ve görülen şeyler.
Evet.
Halkın da buna bir tepkisi veya tepkisi olmayabilir.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Abdullah Öcalan sloganları atıldı.
Yani o yüzden dedim ya, tutuklatmak istiyorsun beni galiba. Çok ağır konuşabilirim bu konuyla ilgili. Hiç gerek yok.
Ağır konuşmayın, en azından fikrinizi söyleyin.
Hani bu ülkenin bunca çocuklar şehit çocukları yetim olarak büyüdüler. Mezar severken onun orada anılmasını bu halk nasıl kabul ediyorsa ben etmiyorum ama.
Sloganları. Halk bunlarla ilgili ne düşünüyor?
Vallahi o konuda çok şey değil.
Peki. Atılan Abdullah Öcalan sloganları. İşte gördüğünüz gibi insanlar buna cevap vermiyor. Bu soruya Sakarya'da bir cevap bulamadık. Herkes kaçıyor.
Eyvah akşam.
Sakarya'da herkes bu sorudan kaçıyor.